Evet değerli Markasi TV izleyicilerimiz, bugün Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası, Kahramanmaraş Genç Girişimciler Kurulu ve Kadın Girişimciler Kurulu'nun ortaklaşa organize ettiği ve bugün ikincisi düzenlenen iş dışı buluşmalardayız, iş dışı sohbetlerindeyiz. Birincisi 5 çayı olarak başlayan iş dışı sohbetlerinin, iş dışı buluşmalarının bugün ikincisini gerçekleştiriyoruz. Az sonra birbirinden değerli konuklarımız olacak, birbirinden değerli misafirlerim olacak. Biz izlemeye devam edelim.
Programı biz yaptık. Değerlendirmek için arkadaşlarımızın gözüne bakmanız lazım. Herkes gülümsüyor, biz de mutluyuz. Maraş bir avuç bir yer ama sıcak bir yer, hareketli bir yer, aktif bir yer. Ve bu insanlar hep birbirleriyle temas halindeler. Esnafıyla, bankasıyla, memuruyla, amiriyle. Hepsini davet ettik. Herkes birbirini tanısın, herkes birbirini görsün diye. Herkes ne yapıyor, nasıl yapıyor, neden yapıyor? Herkes mutlu, yapılan şeyden huzurlular. Biz de amacımıza ulaştık. Planladığımız buydu. Düşündüğümüz gibi oldu. Ama asıl tabii insanların hissettiklerini yarın öğreneceğiz. Ama bugün gözlerinden gördüğümüz kadarıyla her şey çok güzel, her şey çok harika, herkes çok mutlu.
Tural, öncelikle ticaret odamıza teşekkür ediyorum. Burada gerçekten gençlerimizle iş dünyamızdaki belli süreçleri geçmiş, belli zorlukları aşmış, yatırım yapmış iş adamlarımızla bunların buluşmasını önemsiyorum. Çünkü ben dünyada birçok yeri gördüm biliyorsunuz. Azerbaycan'ı da çok defa gittim. Hatta şunu da söyleyeyim, ayın 15'inde tekrar Azerbaycan'a gidiyoruz bir heyet olarak. İnşallah, hatta Galler maçında zannediyorum, orada Türkiye-Galler maçında orada izleme fırsatı bulacağız.
İnşallah.
Dünyada bana çok soru soruluyor. Diyorlar ki toplumların, devletlerin en büyük sorunu nedir sizce? Beşeri sermaye en büyük kazancımız. Eğer bir ülkenin beşeri sermayesi varsa bu en büyük varlık olarak görüyorum. Çünkü fikir, tecrübe o kadar önemli ki eğer siz buna sahipseniz diğerlerini bir şekilde halledebiliyorsunuz. Bugün Kahramanmaraş'ımızın gelişmesinde 1 milyar dolara yakın bir ihracat kapasitesine ulaşmışsak buradaki çok fedakar yatırımcılarımız, iş adamlarımız sayesinde olmuştur. Bu bir tecrübedir. Bir sürü aşamalardan geçirmişler. Yatırım nasıl yapılır, nasıl, üretim nasıl yapılır, kar zarar nedir, bunları görmüşler. Buradaki gençlerin de bunların tecrübelerini dinleyerek, buradan öğrenerek belki onların yaşadığı birçok olayı yaşamamalarının sebep olacaktır. Çünkü çok kıymetlidir beşeri sermaye. Bu iş dışı buluşmaların gençlerle, tecrübe sahibi yatırımcıların, yöneticilerin buluşmasını çok önemsiyorum. Onun için ticaret odamıza teşekkür ediyorum.
Sevgili gençler, Bizim en kıymetli hazinemizsiniz. Bunu lütfen unutmayın. Bütün her şeyimiz, geleceğimiz, umudumuz, yarınlarımızsınız. İyi okullarda okudunuz, iyi aile terbiyesi aldınız, iyi eğitildiniz, hayatı az da olsa gördünüz. Bundan sonra yapabileceklerinizi sizden Kahramanmaraş bekliyor. Lütfen azını yapmayın. Sizin buna sahip olduğunuzu biliyoruz. Bunu yapabileceğinize, başarabileceğinize eminiz. Korkmadan sağlam adımlarla yürüyün. Biz arkanızdayız. Bizim arkamızda kim var diye soruyorsanız, Sayın Valimiz var, kıymetli Emniyet Müdürümüz var, değerli milletvekillerimiz var. Sağ olsun her konuda bizi hiçbir gün yalnız bırakmadılar. Ve hanımefendiler, siz olmadan hiçbir şeyi biz yapamıyoruz maalesef. Kurtuluş Savaşı'na girdik. Siz mermi taşımasaydınız belki de başaramayacaktık. Sizin olduğunuz bir yerde her şey biraz daha tertipli ve düzenli.
Bugün burada gerçekten çok güzel bir atmosfer var. Ticaret Odamızın tanı, tanış ve tanıştır mottosuyla başlattığı bu etkinlikte geçen yılda, bu yılda aynı şekilde keyifli, çok güzel atmosfer var. İş insanlarıyla, gençlerle, yeni yeni insanlarla tanışıyoruz. Onun mutluluğu ve sevinci var şu anda. Şunu size tavsiye ediyorum. O kadar değerli şehrimizde gençler var ki bugün hepsini gördük, tanıştık. Hepsi üretimci. Şehir için üretmek gerekiyor. Az önce başkanımızın da dediği gibi bir taşın üstüne bir taş koyabiliyorsak her gün kârdayız. İnşallah bu mottoyla ve bu birleşimle, bu birlik ve beraberlikle şehrimizi çok iyi yerlere getireceğimizi düşünüyorum. Biz aslında Alfi Çörek ve Tarhana olarak firikle başlayan bir serüvendi. Yeni yerimizde firik falan da var. İşte bir inovasyon ürünler de yaptık. Bademli tarhana gibi inovasyon ürünlerimiz de var. Biraz önce de gerek Hayrettin Başkanımla, gerek Ticaret Odası Başkanımızla, Şahin Başkanımla bunlara bazı şeylerde bulundum. Coğrafi işaretini almamız gereken çok önemli bir ürünümüz daha olduğunu, Maraş kurabiyesi, biliyorsunuz Alfi Çörek bunu da üretiyor artık ve çok da güzel bir paketleme sistemi getirdiğimizi düşünüyorum. Pek yakında şehirle tanıştıracağız inşallah. Bunları dile getirdik. Ondan sonra başkanımıza ilettik ve başkanım da inşallah çok mutlu oldu bu durumdan dolayı. Güzel geçiyor, verimli geçiyor.
Öncelikle Böyle bir programdan dolayı Sanayi Odası yönetimine, başkanımıza, KAGİK ve Kadın Kurulu başkanlarımıza çok teşekkür ederim. Bu ikincisi düzenleniyor ve gerçekten de hem bizlere hem de iş dünyasında aktif olan genç girişimcilere ve iş dünyasında bulunan insanlara ciddi bir network ağı sağlıyor. Bunların devamını diliyoruz. Tabii pandemi şartlarında kısıtlı olsa da bir araya gelmemiz uzun sürse de nihai sonuçta geldik bir araya. İnşallah bunların devamını istiyoruz. Çünkü burada farklı sektörlerden farklı insanlar birbirini tanımadığı ve tanışma imkanı bulduğu bir alan, bir imkan. Bunları daha sık bir şekilde değerlendirerek ve burayı biraz daha potansiyel hale getirerek devamını kıymetli yönetimden, kıymetli başkanlarımızdan talep ediyoruz. Tabii ki biz de bu etkinliklerden, programlardan gayet memnunuz ve yararlanıyoruz da. Maraş'ta olup aynı atmosferi paylaşıp tanımadığımız insanlarla burada tanışma imkanı sağlıyoruz. Kısmen de olsa, belki ilerleyen dönemlerde de olsa bir iş imkanı, bir potansiyel oluşturma şansını burada yakalamış oluyoruz. Ben tekrardan teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bütün işletmeler bekçi kulübesinde kuruldu. Tek holdingimiz Kipaş Holding dahil. İdari binası yoktu. Kazandıkları bütün parayı getirdiler, gömdüler. Ve o para kadar da borçlanıp makine getirdiler. Kimsenin yarına çıkacağı belli olmadığı bir günde çocuklarını, evlatlarını en kıymetlilerine borç bırakmak pahasına da olsa bu memlekete bir çivi çakmak üzere yola çıktılar ve yürüdüler. Bu yola çıkarken bir sürü liderimiz vardı. Hepsini uzun uzun saymayacağım. Diğerleri için bağışlayın. Ama bir Faruk Arıkan vardı, bir Hasan Balcı vardı, bir Ali Kurtul vardı. Hiçbirinin emeğini ödeyemeyiz. Sanayicilik yolundaki yaptıklarını hiçbir türlü unutmamız mümkün değil. Ben epeycesini tanıyorum, tamamına yakın. Hepsi için size şunu söyleyebilirim. Günde bir öğün yemek yer bu arkadaşlar. Yiyemezler, zaman bulamazlar. Eğer çok ciddi bir hastalıkları varsa ailenin zoruyla check-up yaptırırlar. Yoksa check-up da yaptıracak zamanları yoktur. Bütün hayatları işleridir ve işlerinde siz gençlere daha güzel bir hayat sunmak için uğraşırlar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. İltifatlarınız için de teşekkür ediyorum. Biz şehrimiz için, tüm iş camiamız, Kahramanmaraş ve sizin gibi gençler için burada Ticaret Sanayi Odası olarak hizmet vermeye, olağanüstü Ve olağan dışı her türlü Kahramanmaraş'a oluşabilecek, gelebilecek, yapılması gereken olayların, ekonominin, yatırımların önünü açabilmek için büyük bir gayret sarf ediyoruz. Şu an başkanımız, Şahin Başkanımızla birlikte yönetim kurulumuzda bu konuda büyük emekler sarf ediyor. Bunun iş dışı buluşmaların çok önemsediğimiz bir etkinlikti bizim için. Birincisini 2019'da yapmıştık, hatırlarsınız. Yine sizlerle birlikteydik. İkincisi pandemiye denk geldiği için yapamadık. Ama ikinci şu an 2021 yılında yapmaktan da büyük mutluluk duyuyoruz. Gençlerimizin burada kendilerini aşması için aslında bir fırsat. Bürokrasimiz burada, tüm bürokratlarımız. Milletvekillerimiz burada, valimiz burada, emniyet müdürümüz burada, büyükşehir ve diğer belediye başkanlarımız burada. OSB başkanlarımız burada. Yani iş dışı buluşmalar deyince gençlerimizin tamamen kendini yabancı hissetmeyeceği, abi, bir büyük, bir duayen diye bildiği tüm iş adamları burada. Bunlarla birlikte Kahramanmaraş'a hizmet edebilmek için de kaynaştırmaya uğraşıyoruz. İşte gördüğünüz gibi büyük bir rağbet var. Ben bundan büyük mutluluk duyuyorum. İnşallah bu her sene devam edecek ve diğer buna benzer etkinliklerimiz de tabii var. Bu etkinliklerimizi de tüm kamuoyunun, özellikle Kahramanmaraş iş dünyasının takip etmesini ve katılım sağlamasını diliyorum. Bu vesileyle sizlere de bize emek harcayıp buralara geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkan.
Sağ olun.
Şimdi Ticaret Odası'nın bu ikinci düzenlemesi, bu organizasyonu. Aslında en önemli mesele iletişim kurabilmekteydi. Kahramanmaraş'ımızın birçok sanayi sektöründe ürünleri var. Ama bu ürünlerin içerisinde kullanılan ara malzemeler niteliğinde kimin ne iş yaptığını aslında güzel bir tanıtım referansı burası. Bu bağlamda baktığımız zaman çok güzel bir etkinlik. Çünkü gerçekten Kahramanmaraş'ımız hızla büyümekte. Tekstilde ve çelik endüstrisinde, arkasından inşallah turizm sektöründe büyütmeye çalışıyoruz. Burada baktığımız zaman bu kaynaşma, bir de Covid sonrası gerçekten herkes birbirini özlemiş. Bu heyecanı ve bu aktivasyonu görüyoruz burada. Ben faydalı olacağını düşünüyorum. İletişim her zaman insanları büyütür. O yüzden Ticaret ve Sanayi Odası'na bu etkinlikten dolayı çok teşekkür ediyorum. Yıl 365 gün ve 365 gün etkinliğe ihtiyacımız var. Bunu kimler yapabiliyorsa, tabii akılcı ve mantıklı etkinliklerden bahsediyorum. Hiç kimse tek başına sürekli bir etkinlik yapamaz. Bunu ben de yapamam, hiçbir kurum da yapamaz, şahıs da yapamaz. Bu bağlamda baktığımız zaman bugün Başkonuş Yaylası, şimdi bu kış daha etkili bir şekilde Yedikuyular Kayak Merkezi devreye girecek. Bu da çok önemli. Arkasından şehrimizdeki turizm etkinlikleri, derneğimizin yaptığı etkinlikler, diğer STK'ların yaptığı etkinlikler, bunun hepsinin toplandığı zaman Kahramanmaraş'ta gerçekten hızla bir büyümeyi göreceğiz. Ben şunun tarafındayım. Etkinlik yapan, Üreten kim varsa şehirde hepimizin destek olması gerek. Mümkün olduğu kadar yılın tüm günlerinde biz etkinlik yaparsak bu şehir adını daha çok duyurur. Ürünlerini daha iyi pazarlar ve Kahramanmaraş'ın ekonomisi çok güzel büyümeye devam eder diye düşünüyorum.